Türkiye yüzyılının inşası mücadelemize.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla hayata geçirilen şehir hastaneleri, Türkiye'de sağlıkta devrim niteliğinde bir dönüşümü başlattı. iki bin on yedi yılında Yozgat'ta ilk kez faaliyete geçen şehir hastaneleri, güçlü kadrosu, ileri teknolojisi ve geniş hizmet ağıyla Türk sağlık sisteminin bel kemiği oldu. Erdoğan'ın öncülüğünde kurulan şehir hastaneleri Ankara, İstanbul ve diğer büyük şehirler başta olmak üzere bugün Türkiye genelinde yirmi beş ayrı noktada hizmet veriyor. Modern altyapıları ve yüksek yatak kapasiteleri sayesinde koronavirüs salgını ve Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremleri gibi toplumsal krizlerde etkin rol oynadı. iki bin on yediden bugüne kadar şehir hastanelerinde toplam dört yüz otuz dört milyon dört yüz seksen iki bin muayene gerçekleştirilirken on üç milyon dört yüz kırk iki bin ameliyat yapıldı. iki bin yirmi beşin ilk dokuz ayında ise şehir hastanelerinde elli dört milyon dokuz yüz otuz bir bin muayene ve iki milyon dört yüz otuz altı bin ameliyat gerçekleştirildi.